Ben kabul etmiyorum bu iddiaları. Bu Suriye vatandaşına ben e, ev verdim. Bu mahallede iki bin liradan aşağı ev yok. Ben bunlar mülteci diye, gariban diye altı yüz liraya ev verdim ben bunlara. Bunlar e, sonuçta evimi yaktılar. Yardım kurumlarından, devletten, derneklerden yardım alayım diye yardım e, evimi yaktılar. Ben e, kanunu, e, e, hukuku kanunlarımı başlattım. Bunlardan e, e, hakkımı almak için de hukuku kanunlarımı başlattım ben. Evet, süreci başlattım. E, ben kamu görevlisiyim.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Emniyetin e, bekçiydim, kamu görevlisiyim ben.
Kanun, kural, hukuk.
E, ya ben bunları ne tehdit ettim, ne bir şey ettim. Bunlar sonuçta benim evimi yaktılar.
Bu video kayıtlar nasıl oluştu amca?
Video beni tahrik ede ede video kayıtlarını oluşturdu. Beni tahrik ede ede video kayıtlarını oluşturdu.
Sata, sataşma mı?
Sataşma yaptı, beni tehdit etti. Ben bunu şikayetçi oldum, polise şikayetçi oldum. Poliste ifade verdim. Bu şikayetini geri al diye bana tehdit ediyor.
Evet.
Bu Suriye vatandaşı benim evimi kasten yaptı. Sobanın etrafına yanıcı maddeler dökerek evi ateşe verdi. Kasten yaktı bu Suriyeli vatandaşı benim evimi.
İtfaiye raporunda yer aldı.
İtfaiye raporunda da e, mevcut gösterebilirim itfaiye raporunu.